Bu anlatacağımız olay Asr-ı Saadet'te yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde gerçekleşmiş bir mucizedir. Bir yanda çoban, diğer yanda konuşan bir kurt. Cennete davetin, imanın ve teslimiyetin gerçek hikayesidir bu. Hazırsanız sizi zamanın ötesine, Asr-ı Saadet'e götüreyim. Bir kurt bir keçiyi yakalamış. Çoban elinde asasıyla hızla koşuyor.
Eyvah, bırak o keçiyi.
Allah'tan korkmadın, benim rızkımı elimden aldın.
Acayip, kurt konuşur mu?
Acip senin halindedir ki, bu yerin arka tarafında bir zat var ki sizi cennete davet ediyor, peygamberdir. Onu tanımıyorsunuz.
Ben gideceğim. Fakat kim benim keçilerime bakacak?
Ben bakarım.
Ve çoban çobanlığı kurda devretmiş. Kurdun tarif ettiği yere gitmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş, iman etmiş. Tekrar keçilerin yanına dönüp gitmiş. Kurdu çobanlık yaparken bulmuş. Zayiat yok. Kurt hiçbir keçiye zarar vermemiş. Çoban bir keçiyi kurt için kesmiş. Çünkü ona üstatlık etmiş. Evet, şimdi bu mucizeden çıkaracağımız hisselere bakalım. İki tanesini ben söyleyeceğim. Diğerlerini siz yorumlara yazın. Birincisi, bir insan Allah'a iman etmek isterse Allah ona hayvanı bile vesile yapar. İkincisi, tuhaf ve şaşırtıcı olan bir kurdun konuşması değil, bizi Allah'ın yoluna davet eden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın davetine icabet etmememizdir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup yorum yazmayı ve içerikleri beğenmeyi unutmayın.